Herkese merhaba, ben Ugi ve bugün e, kanalımın ilk videosuyla sizlerin karşısındayım. Biraz ilginç bir cümle oldu biliyorum ama olsun. Evet, bu kanal e, oyunların üzerine kuruldu ve e, hangi oyunlar olacak? World of Warships tabii ki de, Roblox, Minecraft ve en üstte bulunan <laughs> World of Tanks ve ayrıca arka planım çok güzel. Peki ya bunların dışında ne mi olacak? Tabii ki de internetten yüklediğimiz oyunlar olabilir ya da e, C D'den oyunlar olabilir ya da e, internetten bedava olarak oynadığımız oyunlar olabilir. Evet, bundan sonra yapabileceğim hiçbir şey yok. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar teşekkür ediyorum. Ve e, bunun dışında söyleyeceğim bir şey daha var. Ee, kanalıma abone olmayı ve abone olun. Olmayın anlayanlar için söylüyorum. Ee, ve onun dışında videoları beğenin. Beğenmezseniz beğenmeyin deyin. Ve yorum atın. O yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.